Çekti derin gelirken Gürsel abini bak derin.
Selamünaleyküm değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kayınvalidemin güzünesi yazın üzerine masa gibi kullanıyor arkadaşlar.
Abi can istemiş diyor bir şey çekecek mi?
Kışın da sobasını devam ediyor. Isı olarak kullanıyor.
Görme. İyiymiş de gayet.
Arkadaşlar giriş koridoru gördüğünüz gibi salon şöylece.
Ertesi günü
Köydeki kayınvalidemin evi arkadaşlar 3+1.
siz kendiniz gelirsiniz, hem eşya getirirsiniz, bir şeyler getirirsiniz be.
Şöylece göstereyim. Burası salonu. Arkadaşlar burası oturma odası.
Hayırlısı olsun bakalım.
Görüyorsunuz. Burası mutfağı arkadaşlar. Diğer odalar kapalı şu an, göstermeyelim.
İnşallah bakalım hayırlısı.
Burası dış çardak arkadaşlar.
Allah kolay.
Köyde çardak diye kullanılır.
Oldu bakalım.
Dış çardağımız.
Hadi burada video çek. Oldu hadi hayırlı işler.
Arkadaşlar köylerin havası mis gibi. Gördüğünüz gibi burası ekmek yapmak için köyde çift saç kullanıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yufka yapılıyor, bazlama yapılıyor ve et gözleme tarzı yağlı saç çift kullanıyor. Görüyorsunuz 75 yaşında kayınvalidem. Değerli takipçilerim, şöylece sizlere kırada göstereyim, görüyorsunuz. Kayınvalidem cennet bahçesi sanki arkadaşlar. Önü açık, arkası köy olan bir yerde oturuyor. Bu çardağı kendisi yaptırdı arkadaşlar. Biraz toparlamadan şimdi kendisi yaşlı olduğu için halılar falan kalkmış. Yıkanacak halıları yıkamacıya verilecek. Burada aslında köyde yıkanır. Ama insan olmadığı için arkadaşlar biz de geldik. Hemen gitmem gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar erikleri topladık akşam. Kendisi de toplamış, çok güzel. Her yer erik burada. Kendisi zaten köyde durmadığı için haliyle düzen geldiğinde hazır ama yine de arkadaşlar tabii ki köy yeri, havası temiz. Dutlar dökülmüş yeri. Dut ağacı var burada. Evinin önü de arkadaşlar bu şekilde. Komşunun horozu. Az önce ötüyordu. Koyunları.
Kendisi köyde devamlı kalsa arkadaşlar burası horoz bu arada ötmeye devam ediyor. Köyde değerli takipçilerim horozlarla uyanıyor insanlar. Saat onların ikinci planda. Horozlar köyde gerçekten sabah saat gibi herkesi uyandırıyor değerli takipçilerim. Şu gördüğünüz erikte arkadaşlar. Erik gerçekten yerlere değmiş. Sizlere yakından göstereceğim. Bu evler halamgillerin evleri oluyor. Eskiden buralarda insan kaynıyordu. Şimdi hiç kimse yok. Şöylece sizlere şu doğanın güzelliğini göstereyim. Her evin önü bu şekilde değerli takipçilerim. Şöyle bu evde yıllar önce insanlar vardı. Şimdi hiç kimse yok. Gördüğünüz gibi artık verane. Bu eski evlerin de bir ayrı köy içinde arkadaşlar güzellikleri var. Hatıraları var. Hatırası olan evler arkadaşlar. Bu evde kimler oturdu, kimler yaşadı birazını tahmin ediyoruz ama eski günlerden. Ama şimdi arkadaşlar evin içinde yaşayan insanlardan sadece hatıralar kaldı. Bu da Mürsel abinin evi. Yine şöylece doğayı göstereyim size. Görüyorsunuz. Kuş sesleriyle beraber. Arkadaşlar köy hayatı gerçekten çok güzel. Mürsel abi İstanbul'da yaşıyordu kendisi. Köye yerleşti. Yüreği kendisi temiz bir insan. Köyümüzde inşallah böyle insanlar hep yaşar arkadaşlar. Köyümüzde güzel insanlar olsun. Celal dayımın evi. Görüyorsunuz hiç insan yok. Köy çok güzel ama insan yok arkadaşlar. Eşimin amcasının evi arkadaşlar. Amca oğlunun evi.
Değerli takipçilerim, sizlere doğaya göstermek istedim. Yani nasıl bir ortamdayız? Biz hangi evde yaşıyoruz? Sizlere onu da şuradan çekeyim uzaktan. Köydeki evimiz bu ev. Bize ait arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizlere çardaktan gösterdiğim videosu olan ev bu ev arkadaşlar. Şuradan şöyle sizlere doğaya doğru göstermiştim. Şimdi dışarıdan çekiyorum arkadaşlar. Değerli YouTube takipçilerim, sizlerle beraber sık sık artık doğayla ilgili videolar paylaşacağım inşallah. Kendim de doğayla baş başa olacağımı düşünüyorum. Emeklilikten sonra tabii ki. Ben kendim çok seviyorum. Acaba ileride sizlerle hem doğayla ilgili güzel olan şeyleri göstereceğim. Yine şuradan gözüken ev bizim evimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıra bakıyor. Aynen bu şekilde. Burası yine kayınvalidemin bahçesi. Burayı meyve dikmişler. Eskiden burada bahçe falan vardı. Şimdi bahçeyi kaldırmışlar. Artık serbest, eskisi gibi hayvan olmadığı için. Üzüm bağı. Bu üzüm gerçekten çok güzel arkadaşlar. Geçen yıl üzümlerini ilk defa yedim ben. Görüyorsunuz koruk. Koruklar arkadaşlar bu şekilde, daha çok erken. İnşallah olduğunda da gelirsek çekeceğiz. Sizlere göstereceğim. Üzüm bağları. Yaşlı olunca kayınvalidem pek bakamıyor. Biz de biraz uzak olduğumuzdan iş hayatı arkadaşlar insanı her şeyden engel oluyor. Yine domatesler görüyorsunuz. Domates ekilmiş yan tarafında. Erikleri göstermek istedim arkadaşlar. Yakından size erikleri göstereyim. Dün biraz topladık. Size çardakta olan erikleri buradan topladık değerli takipçilerim. Şöylece dalları çekmiyor değerli takipçilerim. Adeta eriklerin dalları.
Şu gördüğünüz uzaktan pek gözüktü mü bilmiyorum. Eriklerden alalım. Görüyorsunuz değerli takipçilerim, bazı yönden gösteremiyor olabilirim. Şu eriklerin dalları maşallah Rabbim vermiş de vermiş arkadaşlar. Yani yiyen içen yok. Değerli takipçilerim, elmaların diplerini görüyorsunuz. Köyde fazla şu elmayı bakın arkadaşlar, maşallah. Değerli takipçilerim, YouTube takipçileri, benim de çok değerli izleyicilerim. Köyde kesinlikle aç kalınmaz. Rabbim meyve ağaçları her yer dolu. Erikten tut, meyve, sebze her şey var arkadaşlar burada. Üzümü. Her şey doğal. Maşallah. Ceviz ağacı. Kiraz ağacı tabii ki zamanı geçti. Arkadaşlar zaten gitmemiz gerekiyor mecburen. İş hayatı dediğim gibi. İnsan kalmak durmak gönül istiyor ki ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şehirde yaşadığımız için.
Köylerde yaşantı aslında kolay arkadaşlar. Şöylece sizlere biraz göstereceğim. Kır boş, bostan ekilmiş ama yer çok yapan yok. İnsanlar hep tembelleşmiş. Sizlere bu videoyu gösterme amacım arkadaşlar. Şehirde yaşamayı kolay olarak kaçıyoruz ama gördüğünüz gibi bakın domatesler falan kızarmaya başlamış arkadaşlar. Alıp yiyen yok. Semizotları, kavunlar hepsi var arkadaşlar. Yani istediğin her şey burada oluyor ama insanlar artık biberler bakın otun içinde. Aslında bunlar yapılsa değerli takipçilerim, köy yerinde biberi hepsi var maşallah. Bal kabağı arkadaşlar. Bu Bismillahirrahmanirrahim. Bu bostan güzel arkadaşlar. Kim ektiyse çok güzel bakmış. Her tefekte bostan var arkadaşlar. En az 2, 3, 5. Satmıyorlar. Değerli takipçilerim, zaten herkes kendisi ekiyor. Ve gerçekten yemeden bunlar evlerinde, ellerinde akrabaların çoluğunu çocuğunu veriyorlar ama kalan bostanlar arkadaşlar hep birbirlerine verip tüketebiliyorlar. Kimse burada arkadaşlar bu tür şeyleri bizim hele köyümüzde fazla satan yok arkadaşlar. Toprağımız verimli bir toprak. Her şey olur burada. Ama insanlar artık şehir hayatından köylere gitmesi gerekiyor. Bakın ayçiçeği ekmiş. Sizlere bir hasta ayçiçeğini göstereyim diye geldim. Kışlık çekirdeğini yoksa satma gibi bir niyetleri olduğunu sanmıyorum. Çok az bir bölüm ekilmiş değerli takipçilerim. Mısır arkadaşlar püskülleri olur bu şekilde mısırın. Mısır atmışlar aralarına. Yani mısır tedarikleri yiyecekleri kadar atıyorlar değerli takipçi, görüyorsunuz. Bostan tarlası.
Her bostanda arkadaşlar tefek deriz biz, bostana tefek diyoruz. Gördüğünüz gibi her tefekte, her bostanda çifter çifter maşallah çok güzel vermişler. Ürün çok güzel vermiş arkadaşlar. Bu kış keleğine benziyor. Kış kavunu. Şöylece kabakları göstereyim size. Bostanın etrafını kabak atmış. Yani bahçeler arkadaşlar o kadar düzenli değil ama yine de görüyorsunuz. Biberler miberler çok güzel olmuş. Toplayan bile yok değerli takipçilerim. Bakın bu biberleri toplamak, değerlendirmek lazım aslında. Maşallah. Sararmaya başlamış arkadaşlar. Aslında turşu falan yapsalar çok güzel turşusu olur. İnşallah kart almadan toplar. Bu da dediğim gibi akrabamızın biberleri. Evet değerli takipçilerim, sizlere de dediğim gibi şehir hayatı insanları artık esir almış olmasın. Çıksınlar şehirden. Emekli olanlar, çocuğu okumayanlar arkadaşlar bilhassa memleketlerini, köylerinde gerçekten bağı bahçesi olanlar mutlaka değerlendirsinler. Hayat ucuz arkadaşlar. Para burada fazla harcanmaz. Şehirde her şey parayla arkadaşlar. Hayat çok pahalandı. Bu otlar bile arkadaşlar burada hayvanlara yediriliyor. Yani hayvanları da yapan yok değerli takipçilerim. İşte bu gördüğünüz biçilmiş otları hayvanı versen yerler.
Şimdi geri dönüyorum. Mürsel abi çıktı bu arada. Günaydın abi, günaydın.
Günaydın Fatma, günaydın. Sağ ol, teşekkür ederim. Yerini ayıttırdım mı?
Çok sağ ol, Allah razı olsun.
Görüşürüz inşallah. Geziyorsun sabah sabah.
YouTube kanalım var ya abi.
He.
YouTube kanalım var.
He.
Kanalıma videoları atıyorum. Para kazanıyorum oradan.
Hadi ya.
Evet abi.
Çok güzel.
Yani köyde doğa, hayvanlar ne bulursam çekiyorum.
Çekiyorsun değil mi?
Abimler oralara gittim, oraları çektim. Eski evleri gösteriyorum mesela. Gördüğüm bir şey çekiyorum abi.
Ay çok güzel, çok güzel.
Biliyorsundur YouTube'da kanal. Evet inşallah bakalım. İleride daha iyi olacak.
Şu an çekiyor mu?
Şu an çekiyorum abi. Sen de çıktın içinde bir hassa.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
<laughs> Sen de çıktın içinde.
Sağ ol, görüşürüz.
Görüşürüz abi. Arkadaşlar bir şöyle sizle beraber gezip geldim. Kayınvalidemin yanında biri var. Size kayınvalidem diye anlatıyorum ama annem. Anne diye biliyorum. Annem yok çünkü benim.
Geçtim bir yoğurt kovasından bir koku at. Kız. Aa, hadi gözün aydın.
Ya gelin.
Geldim gidiyorum ama.
Aa, bak.
<laughs>
Hani çekim etti sana bekleyecek.
Bana çekiyor kız. Büyük yeğenim nereye mi çekiyorsun sen kız?
Ay Ayşe abla senin video 500'den fazla izlendi.
Ya.
Aha büyükmezin.
500'den fazla izlendi. <laughs>
Aman. Ya, bir şey kazanabiliyor mu bayla?
Kazanıyorum tabii.
Aa, iyi ölse.
Kazanmasak niye çekeceğiz?
İyi.
Ha, tamam.
<laughs> Allah bereket versin.
Kazanırsan aşalarından da bir don alıverirsin. O da şeydir.
Alırız. Ama ben o bökmez yaparken geleceğim. Ne zaman yapacaksan o zaman geleyim.
Üzüm ne olunca gelirsin.
O zaman bunu şey de bu haber versin sana.
Tamam.
Bu o zaman buralarda olur ta. Değil mi?
Evet.
Her şeyi yaparken çekersin,
Ha.
Değerli takipçilerim, komşumuz
gördün mü?
Dün görüydün, dün yün yıkarken geliyordum.
Ayşe Hanım. Oo. <laughs>
Aa, çok güzel idi.
<laughs> Yün yıkadım. Dün yün yıkadım, ocağa kazan koydum.
Yün yıkadın. Çok çalışkansın.
İlihinin içinden yıkadım, çinledim, çinledim, patakladım, patakladım, serdim.
Ya maşallah pek pek çalış. Akşam benim pek çalış.
Aslında köyde hayat değil mi?
Tabii ya.
Aa, yaşmak isteyesen köyde.
Şehirde bir şey yok. Vallahi para. Sabah kalkıyorum bakkala, markete.
Ya şöyle. Ha, ha.
Burada yok öyle bir şey bak.
Ya.
Her şey var.
Para hamur pişirsin, sırırsın, hamur olmayacak.
Tabii canım, kızım. Bak yazın doğal her şeyi yiyor.
Yaparsan olur.
Evet.
Kışı da bunlara koyuyorsun, hazırlıyor.
Aynen.
Kışın da yiyor.
Aynen ha.
Ondan sonra işte ha yağ, tuz, şit işte onlar var.
Neyi satın alabiliyorsun? Çay, şeker, yağ. Başka yok değil mi? Evet, ekmeği de kendiniz yapıyorsunuz.
Başka ekmeğimizi de yapıyoruz, bazlama da pişiriyoruz, fırında da pişiriyoruz ha
Öyle öyle.
Evet.
kızım. Her şeyimizi yapıyoruz ha.
Fırında pişirirken çekeceğim bizim orada.
Ha. Ha.
Ne zaman var mıdır pişiren?
Yok bu nereden olsun
Yoktur.
Bugün yoktur ya.
duyuyorsun.
Yoktur.
Yok olur da
Gelirim artık bakalım sık sık.
İşte sıra.
şey denk gelmez.
Emekli olayım da Ocak'ta emekli olacağım.
İnşallah.
İnşallah
Allah nasip etse.
İnşallah. Allah
Allah hayırlısını.
Ayşe abla senin o bökmezinden isteyen de olduydu da sana haber veremedim.
ömür verirse.
Aa.
Dediler ki o bökmezden istiyoruz dedi bir tane arkadaşlarım. Dedim ki valla fiyat kaç olursa olsun dediler.
Ha.
Hiç fiyat önemli değil dediler.
Aa. Bu yıl da aksini yok.
Elma öyle mi?
Elma ha. Ha.
O çok şifalıymış o elmanınki.
Şeyini getirivermedin mi Aydın'ı?
Ayşe
Aba ben maydanoz gitmedim ki ta maydanoza.
Aa, bana söylediydi ben unuttum bak şimdi aman susuyor.
Yok bağçılar gidersem getirivereceğim.
Var mı senin bahçede? Her şey var.
Ya ektim benim. Bak anam soğanım var, samsam var, terem, marulum, her şeyim.
Evet.
Hindi marul zamanı geçti de hani tere zamanı gitti, ekti.
Ama gene de diyorsun
Yiyecek kadar oluyor canım.
çok güzel, çok güzel.
Ha hindi soğan, ondan sonra ekme soğanımı ektim, onları çektim.
Ben de düşünüyorum Ayşe abla emekli olunca şimdi zaten oğlanlar büyüdüler.
Anam
Herkes kız da desen.
tabii herkes kendi şeysinde bakarlar tabii.
He, ben olsam da kendilerine bakıyorlar zaten. Kendime bir düzen kuracağım. Köy hayatı yapacağım.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Hem videolarımı çekeceğim. Para da kazanıyorum biliyorsun artık.
İyi baylık.
He.
Aman anam bir şeyin olacak işte.
Aynen aynen. Değil mi?
İlk gittiğin yerde açık bir şeyin olacak.
He. Değil mi?
O, yani şey, geçinecek kadına hani olmaz, olmuyor.
İnşallah bakalım. Evet evet. Emekli olmadan olmaz zaten.
Ha, inşallah.
Allah nasip ederse emekli olacağız. Sen ne yapıyorsun?
Peki ben de işte iyiyiz anam.
İyi misin?
Bizim de bir oğlumuz var işte sıkıntımız.
Ne oldu oğlana?
Boşandılar ya işte.
Hangisi o?
Hacıcı kahraman.
Şunu kapatalım.